Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz dersiniz? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bugün salon yok. Ne yapabilirim? Hemen düşüneyim. Evet, buldum. Arkadaşlar yeşile dokunmama challenge. Evet. Yeşile dokunmayacağız. Evet, hazırım diyelim. Bir sorun mu çıktı ki? Niye almıyor? Durun bakalım. Evet. Hazırdayız. Bu arada şans sayılmıyor çünkü daha oyuna yeni başladım. Evet. Biliyorsunuz ki kaykayım. Ne? Nasıl gelmiyor ya? Oha. Heh. Aa, bu arada bakın. Değmiyorum. Hı. Bu arada challenge'lar olacak. Şu evi gezmek istiyorum ya. Ya ama yok. Yok yok yok. Evet, bak buraya girebilirim. Hop. Arkadaşlar ben havuzdan çıkmayayım o zaman. Ben full buradayım. Evet. Ya da yürü ya. Ne oluyor öyle? Kaykayımızı alalım, ne olur ne olmaz. Yeni kostümler mi gelmiş? Yok vardı. Üstüm dur, yeşil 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 zıplamam gerek, dur. Hemen zıplamam gerek, durun. Ya dur ya. Sihirli değnek nerede? Sihirli değnek nerede? Evet, hazırım. <laughs> İki dakikada giyindim. Evet. Allah korudu. Arkadaşlar ben şu şu moda şeyini yapmak istiyorum. Hep bir kere dedim. Of ya. Of. Dur bakayım. İçeriye kaykayla girdim. Şöyle kaykayımızı sürelim. Hmm. Ne oluyor ya? Niye almıyor beni bu? Heh. Evet. Ya! Heh. Ya.
<laughs> İki. Hadi bakalım. Aa bak, ben erkek için yapmam gerek. Ben korkuyorum. Bir de kız şeyi çıkar. Çok. Heh. Oh, hep kız var ama ya. Bir tek erkek yok. Evet. Okul, okul. Heh, bu kolay olabilir ama. E bunda hep kız şeyi var. E bu, heh, tamam. Evet. Şu. Ten rengi, ten rengi, ten rengi. Şurada mıydı? Yani. Şu. Tamam. Evet. Sonic bunu almayacağım. Yok. Yani arkadaşlar, okul ayakkabısı hangisi daha uygun? Üstümüzde uy- Heh. Bak şu uygun gibi ama kız gibi ya. Bir bakalım. Heh, şu uygun gibi. Bu arada hala yeşile do- Yok, şu an moladayız. Dokunmayalım. Okul forması. Okul forması. O mavi giyiniyor. O zaman şu mavi güzeldir. Aynen. Üstlere gidelim hemen. Heh. Şu yüzümüzü bir tipimizi. Şu yüzü. Heh, şapka kulak. Kulaklık en son. Evet, devam edelim. Heh, şu çok güzel. Hayır, beğenmedim. Ya. Üf. Hangi kulaklık okul? Heh, bak üstümde doyumlu şu güzel. Ya ben de üst seçeceğim. Gözlük, evet gözlük de seçeceğim. Kız erkek yok. Ya ama haksızlık. Erkeklere yok. O zaman şöyle yapacağız. Aynen. Ağzıma şu. Ya şu yüzümdekini çıkartayım. Çok kötü duruyor.
Evet, bakalım kaç puan alacağım. Şu güzel. Evet. Şu anı beğendiklerim şu ve şu. Heh, şu. Hadi bakalım. Hadi ne olur, ne olur. Yo. Kaç paramız? on beş. Oo, bayağı pahalı. Ya ben bir daha oynayacağım. Çok güzel arkadaşlar. Tamam. Hadi arkadaşlar. <laughs> Konuyu değiştiriyoruz. Konu artık bu. Hadi bir tur daha. Hadi bir tur daha. Ne olur. Tekrar oyna var mı? Ben tekrar oynamak istiyorum. Oyna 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 oyna. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Çok güzel arkadaşlar. Evet bakalım. Ne olur güzel bir şey çıksın. Hadi hadi hadi. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Ben bu kıza Heh. Şıklık partisi. Oo, parti ise bu benim işimdir. Şimdi az önce bunu seçtik. Bu artık olmaz. Ben ilk şimdi şunu seçiyorum. Yok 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 yok. Aynen tam şu. Evet. Oo, havalıymış ama bu daha iyi. Evet, şimdi gelelim yüze. Yüz böyle rockçı gibi. Ağzımız gözümüze şundan. Evet. Kulaklık tabii ki de alacağım. En ama en iyi hangisi duruyor? Evet bu. Daha çok dakika var. Sakinim. Evet üst. Bak. Gel diyor bana oradan gel. Beni seç ki kazan <laughs> diyor. Evet şuradan. Yine dümdüz git. Yok. Bu sefer şunu seç.
Çok kötü duruyor. Hangisini seçsem? Evet. Şu an dakikamız bayağı azaldı. O yüzden ben hemen şuradan koşarak. Ya hayır. Heh, şurasıydı aynen. Şunu alalım çabuk çabuk. Buradan. Buradan bir şey yok, çabuk ayakkabı almaya. Yürü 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 yürü. Ayakkabı almasam olmaz. Ayakkabı ayakkabı. En güzel hangisi? Şu iyi duruyor mu? Aynen benimki bu kadar arkadaşlar. Hayat güzel. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, ben de şöyle azıcık popomla pas. <gasps> Şu güzel mi ya? Aynen, ya, aynen bu daha güzel. Altın biraz uymadı değil mi? Değiştirmek gideceğim. Koş koş koş. Alt alt alt. Nerede alt? Heh, yan yan koş koş koş. Ateş, ateşle ilgili bir şey var mı? Ateş ateş ateş. Bir tek ateşle ilgili o var. Yanan bir şey yok mu? Yanan bir şey. <laughs> Vallahi bak böyle oturuyor kardeşim. Oturuyoruz ya. Hem ben. Ben bunu vereyim. Ha, bence o herkes bana verecek. Kime dedi bilmiyorum. Heh, hadi kazanalım. Kaç aldım? Bir mi? Heh, kaç? Onu, ya bakamadım. Ya. Evet. Size hepinize ah kutu açalım. Evet. sekiz yüz elli paramız oldu. Sizleri seviyorum ve bay bay.